Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere hem bebek örgülerine hem de yetişkin örgülerine kullanabileceğiniz iki renkli bir örgü modeli göstermek istiyorum. Modelim için tekli sayılara ihtiyacımız var. 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde tekli sayıları ayarlamanız gerekiyor. Ben 15 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. İlk olarak kullanmak istediğiniz ana renge karar vermelisiniz ve ana renginiz ile lastik hazırlamalısınız öncesinde. Lastiği hazırladıktan sonra aynı benim gibi örgünün arka yüzünden ilk sıraya başlayarak devam edebilirsiniz. Şu anda lastik ile aynı rengimizle devam etmemiz gerekiyor. Ana rengi yeşil olarak kullanmış isem lastiğimi yeşil renk ile kullanıyorum. Ve lastik bittikten sonra örgünün arka tarafında aynı renk ile bir sıra ilmeklerimi sıra boyunca düz olarak örüyorum.
Tamam.
Sıra boyunca bir sıraya mahsus olarak bunu önce düz olarak örmem lazım. Sonrasında örgünün ön yüzüne gelince renk değiştiriyorum. Burası örgümün şu anda ön yüzü, modelimin ikinci sırası. Burada hemen renk değiştiriyorum. Beyaz rengime geçiş yapıyorum. İlk kenar ilmeğini düz olarak örüyorum. Sonrasında bakın ilmeğimin içerisine değil bir alt sırasına batarak düz örüyorum. Ve bırakıyorum. Devamındaki ilmeği düz olarak örüyorum. Burada ilmeğin içerisine değil bir alt sırasına batıyorum. İlmeğimi düz olarak örüyorum ve bırakıyorum. Sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Burada ilmekleri aynı benim gibi ön yüzden girerek düz örmeniz gerekiyor. Sıra boyunca tüm ilmekleri düz örüyorum fakat bir ilmeği bir alt sırasına batarak örüyorum. İkinci ilmeği normal bir şekilde ilmeğin içerisine ön yüzden girerek düz örüyorum. Sıra boyunca bu şekilde bir alt sırasına batarak düz örüyorum. Sonra ön yüzden girerek ilmeğin içerisine batarak düz örüyorum. Sıra boyunca bu şekilde örgüme devam ediyorum. İlmeğin bir alt sırasına girerek düz ördüm. Sonra ilmeğin kendisini ön yüzden girerek düz ördüm. En son ilmeğim bir alt sırasına batılarak örülüyor. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım.
Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin 3. sırasındayım. Model arka tarafta sadece örgü bitene kadar ilmekler düz şeklinde örülerek devam ediyor. Hangi renge geçiş yaparsanız yapın, her defasında örgünün arka tarafına geçtiğiniz zaman ilmekleri düz olarak örmeniz gerekiyor. Burada ilmekleri düz örerken arka taraftan girdiğiniz zaman ilmeğin yönü çevriliyor ve model bu kadar belirgin olmuyor. O yüzden ilmekleri ön yüzden girerek bu şekilde ilmeğin yönünü ve şeklini düzelterek almanız gerekiyor. Sıra boyunca tüm ilmeklerimi düz olarak ördüm. Ve beyaz ipimle iki sırayı tamamladım. Her renk iki sıradan oluşuyor. Şu anda örgümün ön yüzündeyim ve tekrar renk değiştiriyorum. Öncelikle kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. Burada bir önceki modelde ilmeğin bir alt sırasına batarak örmüştük. Bu defa bu ilmeği içerisine girerek düz örüyoruz. Burada alttaki ilmeğin içerisine girerek örmüştük. Bu defa ilmeğin alt sırasına batarak örüyoruz. Yani bir önceki uygulamış olduğumuz modeli bu sırada kaydırarak uygulamamız gerekiyor. Bakın bu ilmeği bir alt sırasına batarak örmüşüz. Şimdi bu sırada içerisine girerek düz örüyoruz. Sonraki ilmeği ise bir alt sırasına batarak düz örüyoruz. Sürekli aynı işlemi yapıyoruz fakat her defasında modeli kaydırarak uygulamamız gerekiyor. Son ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şu anda örgümün ilk başlangıcındaki işlemleri tekrarlayarak devam etmem gerekiyor. Örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ve ilmeklerin hepsini sıra boyunca bu şekilde ön yüzden girerek düz örüyorum. Bakın arka yüzden girerek ördüğüm zaman ilmeğin yönü değişiyor. Daha belirgin ve güzel olması için ön yüzden girerek ilmekleri düz örmenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi hangi renk olursa olsun arka tarafta sadece ilmekleri düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğini ters ördüm. Şimdi iki sırayı tamamladım. Tekrar ön yüze geçtiğim zaman hemen renk değiştiriyorum.
Her defasında önce kenar ilmeğini düz olarak örüyoruz. Bir önceki modelde ilmeğin içerisine girerek düz örmüştük. Şimdi ilmeğin bir alt sırasına batarak düz örüyoruz. Sonraki ilmeği içerisine girerek düz örüyoruz. İlk başlangıçtaki ilmek alış şekliniz önemli. İlk başlangıçtaki ilmeği alış şekliniz aslında sonraki ilmeklerin gidişatını belirliyor. Bu sırada ilk ilmeği alt sırasına batarak ördüğüm için sonraki ilmeği otomatikman içerisine batarak ördüm. Ve bir ilmeği alt kısmına batarak bir ilmeği içerisine girerek örmeye devam ediyorum. Çok kolay bir model. Sadece ön yüzde kuruluyor. Her defasında kaydırmanız gerekiyor. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve sıra boyunca ilmeklerimin hepsini düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini ters ördüm ve iki sırayı tamamlamış oldum. Şimdi tekrar hemen ön yüzde renk değiştiriyorum. Aynı şekilde örgüme devam ediyorum. Kenar ilmeğinden sonra ilk ilmeği biraz sırasına batarak ördüğümüz için şimdi burada ilk ilmeği hatta hemen bir sıra daha görelim ve modelimizi sonlandıralım. Her defasında kenar ilmeğini önce düz olarak örüyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Burada ilmekler düz şekilde geliyorsa bunu bir alt sırasına batarak örmüşüz demektir. Alt tarafta bu şekilde bakın ilmek dışarıya doğru çıkmış. Kendini gösteriyor ters şeklinde. Bu ilmek ise ilmeğin içerisine girilerek örülmüş demektir. Karıştırırsanız bundan bakarak ilerleyebilirsiniz. Şimdi ilk ilmeğimi bu yüzden içerisine girerek düz örüyorum. İkinci ilmeğimi biraz sırasına girerek örüyorum. Ve bu şekilde sıra boyunca devam ediyorum. Modelimiz zaten arka tarafta ilmekler düz örülerek devam ettiriliyor.
4 numaralı şiş ile bu parçayı çalıştım. İlerlediği zaman böyle minik tohumlar halinde kabartmaları görünen bir örgü modeli şeklini alıyor. Hem yetişkinler için hem bebekler için kullanabilirsiniz. Burası da örgümün arka tarafı. Herkese kolay gelsin.